Herkese merhabalar. Bir videomuzda da karşınızdayız. Ben Kenan Turgut. Sizlere zihninizdeki bir e, Türkçe cümleyi İngilizceye çevirme konusunda rehberlik edeceğim. Geçen dersimizde to be'nin present yani şu anki halini işlemiştik. Bugün ise to be'nin past halini işleyeceğiz. To be kendisi fiil olarak kullanıldığında durum ya da statü ifade ederken kullanılır. Örnek verecek olursak present yani şu anki cümlelere örnek verelim. Şu adam çok uzun. E, çiçekler çok güzel. Hava sıcak. Babaannem hasta. Ben e, İstanbul'dayım gibi cümleler. Past hallerine baktığımızda yine durum ifade edecek olursak babaannem hastaydı. Ben geçen hafta Muğla'daydım. Dün hava çok sıcaktı gibi ifadelerle e, karşımıza çıkıyor. To be burada. E, formülasyonu hemen sayfamızda görüldüğü gibi I, he, she ve it zamirleri için was, you ve they zamirleri için ise were kullanılacak. Tabii şunu hemen ifade edeyim. Özellikle W harfini İngilizce'de biz yarım V gibi söyleriz. Çok bastırmayız, vurgu yapmayız. Normal klasik V gibi. E, telaffuza dikkat ederseniz V. V biraz daha böyle sert çıkıyor ama W söylediğimizde V. Örnek verecek olursak, şu cümleyi telaffuz edecek olursak I was. I was a student. I was a student two years ago. Evet, bu şekilde bir telaffuzumuz olacak. Şimdi usulümüz şuydu. Önce bir Türkçe cümle karşımıza çıkacak. dört ila beş saniyemiz olacak. Bu cümleyi kafamızdan, zihnimizden İngilizceye çevireceğiz. Sonra bu cümlenin İngilizcesi karşımıza çıkacak. Doğru yaptığımızı ya da yanlış yaptığımızı görebileceğiz. Bir feedback, bir geri dönüt alacağız. Her iki şekilde de öğrenme gerçekleşmiş olacak. Şimdi birinci cümlemize başlayalım. Film çok iyiydi. The film was very good. Hava dün çok soğuktu. The weather was very cold yesterday. Ben geçen hafta sonu hastanedeydim. I was at hospital last weekend. Betty geçen yıl bir öğrenciydi ama o şimdi bir öğretmen.
Betty was a student last year, but she is a teacher now. Bu arada <coughs> sevgili öğrenenlerimiz, eğer cümleler arasında daha fazla zamana ihtiyaç duyuyorsanız videoyu durdurarak ekstra e, süre kazanmış olabilirsiniz kendiniz için. Biz beş yıl önce aynı sınıftaydık. We were in the same class five years ago. Biz Muğla'dayken komşuyduk. We were neighbors when we were in Muğla. Benim şemsiyem dolabın içindeydi. My umbrella was in the cupboard. Kadının saçı çok uzundu. The woman's hair was very long. Dün sıcak ve sıkıcıydı. Yesterday was hot and boring. Bu cümleyi şöyle de kurabilirsiniz. It was hot and boring yesterday. Onun tüm arkadaşları dün partideydi. Burada onun derken bayanlar için bir iyelik sıfatı kullanacağız. All her friends were at the party yesterday. Evin fiyatı çok yüksekti. The price of the house was very high. Burada evin fiyatı derken Türkçenin tersi bir tamlama görüyoruz. The price of the house was very high. <clears throat> Marta'nın partideki davranışları kabul edilemezdi. Martha's behaviors at the party were unacceptable. İngilizce konuşmak senin fikrindi. Speaking English was your idea. Burada bir eylemin özne olduğunu görüyoruz. I N G alarak isimleşerek özne olduğunu görüyoruz. Speaking English was your idea. Onun yüzünde kan vardı.
There was blood on her face. Biliyorsunuz there is ve there are var demektir. There was ve there were de vardı. Onların geçmiş halleri. Blood sayılamayan bir varlık olduğu için there was, yani there is'in geçmişiyle kurduk cümleyi, there was ile. Stadyumda binlerce izleyici vardı. There were thousands of spectators in the stadium. Bazen cümlenin özünü bozmadan, cümlede yüksek bir başarı sağlayacak olduktan sonra e, bazı kelimelerin yerine e, sinonim ya da eş anlamlı kelime kullanabilirsiniz. Mesela spectator yerine başka bir kelime de kullanmanız mümkün burada. Bahçedeki top benim değildi. The ball in the garden wasn't mine. Bahçedeki top derken dikkat ediniz. The ball in the garden. Herhangi bir yardımcı fiil araya koymadan direkt the ball in the garden. Bunun benzerlerini biz birinci videomuzda kurmuştuk. Oraya bakabilirsiniz. Bir diğer açıklamamız da mine ile birlikte olacak. Eğer biz benim derken my kullanırsak, ki bu bir sıfattır, kendisinden sonra isim ister. Dolayısıyla burada zamir kullanmamız gerekecek. Yani mine. The ball in the garden wasn't mine. Yerde çok yapraklar vardı. There were a lot of leaves on the ground. Burada da yapraklar sayılabildiği için there were şeklinde bir vardı kullandık. Ona dikkat edelim. Sen de dün partide miydin? Evet. Burada iki tane seçeneğimiz var. Bir tanesi cümlenin sonuna too koymak. Birisi de cümlenin uygun yerine also koymak. Were you at the party yesterday too? Sen de dün partide miydin? Ya da were you also at the party yesterday? Yes, I was. Senin tatilin iyi miydi geçen ay? Was your holiday good last month? Burada da tatil üçüncü şahıs, üçüncü tekil şahıs it zamirine karşılık geldiği için was ile sormuşuz. Evet. Was başa alınarak soru yapılmış burada da. Evet, o kesinlikle harikaydı.
Yes, it was absolutely great. Hava nasıldı? How was the weather? Evet, burada da biliyorsunuz was başa alınarak soru yapılmıştır. Ancak önüne de bir tane soru kelimesi daha gelmiş. Soru kelimeleri biliyorsunuz en başa gelir. How, nasıl? How was the weather? Bir gün yağmurluydu ama diğer günler harikaydı. One day it was rainy, but the other days were wonderful. Evet, buna benzer şekilde cümleler kurduysanız mesele yok. Yani one day was rainy de diyebilirsiniz burada. Wonderful yerine sinonim yani eş anlamlı kullanabilirsiniz. <sighs> Yemekler nasıldı? How were the meals? E burada da yemekler çoğul olduğu için were ile sorulmuş. Çünkü onlar zamirine karşılık geliyor. How were the meals? Çok iyi restoranlar vardı ve yemekler çok lezzetliydi. There were very good restaurants and meals were very delicious. Otel neredeydi? Where was the hotel? O deniz kenarındaydı. It was by the seaside. Fiyatlar yüksek miydi? Were the prices high? Hayır, değildi. No, they weren't. Were'le yapılan bir soruya cevap da yine were'le gelmiş. No, they weren't. Dönüş ne zamandı? When was the return? O iki gün önceydi. It was two days ago. Otelin adı neydi? What was the name of the hotel? Onun adı Mavi Ay idi.
Its name was Blue Moon. Orada hiç başka turistler var mıydı? Were there any other tourists there? Var mıydı? There were vardı, var mıydı? There, were there. Evet, Alman ve İspanyol turistler vardı. Yes, there were German and Spanish tourists. Bölgede hiç turistik cazibe yerleri var mıydı? Bu arada bilmediğimiz kelime varsa lütfen sözlükten bakalım, öyle kuralım cümlemizi. Were there any tourist attractions in the region? Evet, tarihi yerler ve doğal güzellikler vardı. Yes, there were historical sites and natural beauties. Nehir üzerinde bir köprü inşa etmek belediye başkanının fikri miydi? Bu biraz uzun bir cümle, öznesi uzun bir cümle ama benzer cümleleri ileriki yaşamınızda kurmanız mümkün olduğu için bir örnek olsun diye burada e, yazdık, e, karşınıza çıkardık. Kurmaya çalışalım. Was building a bridge on the river the mayor's idea? Evet, burada bakacak olursak hem Türkçe hem de İngilizce cümlede öznemizin uzun olduğunu görüyoruz. Nehir üzerinde bir köprü inşa etmek. Yine bir eylemin isimleşerek özne olduğunu görüyoruz. Tabii was'ı başa alarak soru yapmışız. Was building a bridge on the river the mayor's idea? Hayır, o bir mühendisin fikriydi. No, it was an engineer's idea. Megan'ın eski kocası zengin miydi yoksa fakir miydi? Was Megan's ex-husband rich or poor? O inanılmaz şekilde zengindi.
He was unbelievably rich. He, he was incredibly rich. Burada bir zarf kullanmışız. Unbelievably. Onun yerine incredibly de kullanılabilir. Ya da başka bir şekilde, inanılmaz bir şekilde diyebilirsiniz. <coughs> Tabii e, was'la ilgili bir uyarımız da şu olacak gençler. E, özellikle he was diye böyle çok açık söylemiyoruz. Çok was, he was, he was unbelievably rich. He was biraz daha Turkish style oluyor. O yüzden biraz daha böyle A ile I arası. He was unbelievably rich. He was incredibly rich şeklinde telaffuzu daha uygun olacaktır. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Diğer videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın diyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve video videoyu beğenmeyi unutmayınız lütfen.